Yazarım Şevin Hanımcığım geldi. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ballıktaş.
Aynen, Ballıktaş.
Doğru değil mi? Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Daha çok görüşeceğiz demiş inşallah.
İnşallah. <laughs>
Kitabın ne anlatıyor, ne içeriyor? Yüksek dozda aşk içerir dedi.
Aynen, yüksek dozda aşk içerir diyoruz. Aslında bir gelgeli var orada. Ama ana anlattığı hikaye hayatı boyunca sorunlu erkekleri çekmiş bir kadının onları değiştirmeye çalışırken nasıl değişmesi gerekenin kendisi olduğunu fark ettiği bir düşündürücü, dönüştürücü aşk hikayesi. Ana mesajım da aslında şu: değiştirebileceğiniz tek şey kendinizsiniz. Ve aslında sorunlu erkek mıknatısı olduğumuzu kabul ettiğimiz durumlar olur ya. E, o zaman da şunu söylüyorum. Seni sorunlu erkek mıknatısı yapma ve onları çekme gücün varsa sen aslında nasıl bir mıknatıs olacağının kararını verirsen istediğin insanları, istediğin işi de çekebilirsin. Onu gördükleri bir hikaye.
Harika. Senin yaşadığın bir hikaye ya da gözlemlediğin bir hikaye mi?
Yani şu an ailem de izliyor <laughs> diye.
Onun için e, yorum yok diyoruz. Ezgi başka soruya geçiyor o zaman.
Aynen. Yani gerçek hikayeden kurgulanmıştır diyeyim.
Harikasın. Bir e, iyilik platformu var.
Aynen.
Değil mi? Hemen bakmak istiyorum. iyilik paylas nokta org bir sosyal bağış platformu.
Aynen. Evet.
Siz iyilik dağıtıyorsunuz bir anlamda. Bu platform kaç zamandır var?
Şöyle, on beş Ocak iki bin on dörtte diğer kurucu ortağımız Sertaç Taşdelen'in doğum gününü paylaşmasıyla kuruldu. Aynı yılın Ekim ayında da ete kemiğe büründü. Yani bir teknoloji platformu oldu. Ee, şöyle söyleyeyim, yaptığımız şey aslında iyiliği kolay hale getirmek. Çünkü şuna inanıyoruz, iyilik yapmak yapan kişiyi de mutlu ediyor, yapılan kişiyi de mutlu ediyor ve iyilik gerçekten bulaşıcı. Ve Ayşe Arman'ın hep sözü vardır ya, dünyayı iyilik kurtaracak. Bunun elçilerindeniz aslında biz de.
Evet.
Nasıl bir platform, onu şöyle anlatayım. Kişiler iki şey yapabiliyorsunuz. Ya gönüllü olup doğum günü sahibiyseniz doğum gününüzü bağışlayabiliyorsunuz.
Nasıl?
Nasıl bir modelle? Şöyle, bir sivil toplum kuruluşu seçiyorsunuz. iyilik paylaş nokta org'a girerek kampanya yaratı tıklıyorsunuz.
Evet.
Sivil toplum kuruluşunu seçiyorsunuz. Ve diyorsunuz ki sonra arkadaşlarınıza ben bu doğum günümde hediye beklemiyorum. Parti beklemiyorum.
Anladım.
İstediğim şey, ben mesela Türkiye Omurilik Felçleri Derneği için yapmıştım. Onun yerine bağışta bulunun diyoruz. İyilik Paylaş ne sağlıyor platformda? Aslında bizim entegrasyonumuz olduğu için halihazırda İyilik Paylaş'ın üzerinden para akmıyor. Sadece teknolojiyi sağlıyoruz. Tek tıkla bağış sağlıyoruz. Tek tıkla seçtiği sivil toplum kuruluşuna bağış yapılabiliyor. Şimdi benim mesela ailem ne yapıyor? Şevin'e hediye ne alalım dediğinde oraya giriyor. Ne kadar miktarsa bağışı onu yazıyor. Ve, e, tek tuşla benim seçtiğim sivil toplum kuruluşuna ba-, e, parayı yolluyor. Böyle bir...
Sen hani hediyeler gelince hediye getiren arkadaşımızın hediyelerine bakarız. Kimin ne e, hediye ettiğini görürüz.
Aynen.
Değil mi? Senin doğum gününe gelenlerin bağış yapıp yapmadığını sen takip edebiliyor musun?
Görebiliyorum. Ee, aslında platform bunu da sağlıyor. Gönüllü bağışçının Adına yapılan tüm bağışları bağışçı da görebiliyor. Sivil toplum kuruluşu da her şeyi görüyor. Tamamen şeffaf bir teknoloji platformu.
O platformun içindeki kuruluşlarının güvenilir olup olmadığını zaten biliyoruz. Bildiğimiz kurumlar mı?
Bildiğimiz kurumlar, yani onu özellikle seçiyoruz çünkü iyilik gerçekten çok hassas bir konu. Bağış da çok hassas bir konu. Olabildiğince şeffaf olmaya da çalışıyoruz. Genelde bilinen Türkiye Omurilik Felçleri Derneği, Koruncuk Vakfı gibi e, sivil toplum kuruluşlarıyla çalışıyoruz.
Sadece doğum günü için mi? Mesela düğün de olabilir.
Şöyle ilk kur...
Tema Vakfı için mesela arkadaşım yapmıştı. Fidan dikin.
Evet. Ee, şöyle e, aslında yurt dışındaki doğum gününü paylaş kurgusunu sahiplendik. Çünkü ilk açtığımızda genel kampanya yarat demiştik. Kişiler ne yapacağını bilememişlerdi. O yüzden dedik ki biz doğum gününü sahiplenelim ama benim bir hayalim var. Evlenirsem ben düğünümü bağışlayacağım. Buradan da söyleyeyim. Hani altın istemeyip onun yerine seçtiğim bir sivil toplum kuruluşuna bağışta bulunuyor olacağım. Ee, bu aslında düğünde bağışlanabilir.
Güzel. Şu anda bu e, sosyal e, platformda kaç kişi var gönüllü?
Gönüllerimiz mi? Ortalama on iki kişi falan vardır.
dört yılla güzel.
Aynen. Ama şöyle bağışta bulunanlar tabii ki hani gönüllüler e, viral olarak yayılan bir platform. Bizim ekibimizde olmayan herhangi bir kişi de iyilik paylaşa kayıt olup kampanya yaratıyorum deyip e, kendi doğum gününü bağışlayabiliyor. Onun dışında on iki kişi yapmıyor.
Yani illa on iki kişi yapmıyor bu işi.
Siz mesela doğum gününüz ne zaman?
bir Ekim.
bir Ekim. bir Ekim'den önce ben sizi bir ay önce ararım. Buradan da sözü alayım.
Evet, aynen, aynen.
Doğum gününüzü bir sivil toplum kuruluşuna bağışlarız.
Ay çok güzel olur. Hakikaten çok güzel olur. Hemen o kuruluşta zaten aklımda. Peki siz gönüllü olarak ne yapıyorsunuz?
Ne yapıyoruz?
Göreviniz ne?
Aslında şu, bir platformun tutundurulmasını sağlıyoruz. Kurucu ortağım olan Sertaç da gene girişimci, teknoloji tarafında. Ben de aynı zamanda kurumsal hayatta inovasyon takımındayım. Nasıl iyilik paylaşı geliştirebiliriz'e bir bakıyoruz. Bir de bilinirliğini arttırmaya çalışıyoruz. Bu kısımlarda destek oluyoruz. Sivil toplum kuruluşlarıyla bağlantılar kurmak da tabii ki bizim tarafımızda. Büyütmeye çalışıyoruz.
Daha önce bir iyilik platformunda yer almış mıydın?
Aa.
Sosyal sorumlulukta bir gönüllü olarak.
Şöyle çok fazla mama bağışı projeleri yapıyordum. Ee, adını vermeyeyim, bir e-ticaret sitesiyle birlikte yapıyorduk bunu. Ee, daha çok sokak hayvanları için projeler yapıyordum. İyilik Paylaş bunu perçinleyen bir proje oldu.
Senin hayvan var mı?
Var.
Hayvanın ne var?
Çakal, Husky. Çakal Ballıktaş diye de sosyal medya hesabı var hatta.
Çok güzel.
Köpeklerin Kıvanç Tatlıtuğ'su derim.
Çok da.
Mavi gözlü çok tatlı bir husky'miz var. sekiz yıldır.
Ay ne güzel. sekiz yıldır seninle.
Aynen.
Onun fotoğraflarını paylaşıyorsun.
Aynen. O kendisi konuşuyor arada yürüyüşe gittiğinde falan gibi böyle hesaptan.
Çok ilginç.
Aynen. Arada Kıvanç Tatlıtuğ'ya bulaşıyor.
Öyle mi?
Evet, mavi ilk bana teklifte bulunmuş, ay reklam verdim, bulunmuştu gibi.
Ha, ha, bir firmanın diyelim.
Renk olarak geçelim. Aynen.
Aynen öyle. Sen her sabah beşte kalkıp meditasyon yapıyor musun?
Aynen. Hatta şöyle, ya o alışkanlığım, e, benim babam da çok erken kalkardı.
Niye beşte kalkıyorsun?
Tüm aile aslında erken kalkan bir aileyiz. Sabah kalktığımda meditasyonum var. Her sabah pilatesimi de yapıyorum. Ondan sonra bitki çaylarım var, onları karıştırıyorum, içiyorum gibi böyle her günü pazar keyfi rahatlığında yaşamayı seven bir insanım. İşe böyle koştur koştur gitmek yerine evdeki rutinlerimi yapıp gidiyorum.
Kaçta yatıyorsun beşte kalkıyorsun?
Ya onu da çok soruyorlar. on ikide falan yatıyorum, az uyuyorum.
Ha, tamam, bazı kişiler evet yeterli olabilir. Ben beş saatlik ilk gün kalkarım, ikincisi gün bir garip kalkarım, üçüncüsü gün <laughs> hey heylerim kalkar falan. Hani her bünyenin yapabileceği bir şey değil ama meditasyonu sabah erken saatlerde yapmanın daha büyük bir artısı oluyor. Kendine ne fark ediyorsun meditasyon yapınca? Ya meditasyon denilince hani hep şu mudur meditasyon?
Şöyle. Ay hiç öyle yapmıyorum.
Yapmıyor musun?
<laughs> Hiç öyle değil.
Şimdi böyle bir algı var, ben sizin adınıza soruyorum. Hakikaten meditasyon deyince şöyle bir şey.
Yok, ben yat aslında dalga geçenler de var. Şevin yataktan yarım saat kalkmak istemiyor. Onun için böyle nefes egzersizi, meditasyon diyor diyorlar. Yatıyorum, nefes çalışıyorum ve o günle ilgili taleplerim neyse olumlu onları içimden geçiriyorum. Çünkü hani sabah kalktığımızda böyle alfa frekansında oluyoruz. Enerjimiz yüksek, dilediğimiz şeyleri yaratma gücümüz oluyor. Onu biraz kullanıyorum.
Herkes enerjisi yüksek kalkamıyor ama.
O uyanma anındaki aslında enerjimiz, e, yaratma gücümüz yüksek oluyor. Enerjimiz düşükse kötü bir gün de yaratabiliriz. Onu iyi bir güne çevirmek için aslında olumlamalarımı yapıyorum aynı zamanda.
Ne söylüyorsun kendine? kendine?
Ee, hangi dönemdeysem ona göre kadınlığımı tebrik edebilirim. Veya işle ilgili başarıya ihtiyacım varsa o dönemde başarıyla ilgili e, afirmasyonlar yapabilirim. Yani o dönemki ihtiyacıma veya enerjimi destekleyecek şeye göre karar verdiğim cümleler oluyor.
Çünkü olumlama tabirini çok duyuyoruz ama olumlama nasıl yapılır noktasında biz burada çok işledik bunu gerçekten. Çok da ilgi gördü. Hangi cümleleri kurmak lazım? Başarıyla ilgili ne kuruyorsun mesela? Kurduğun olumlama cümlesi.
Başarıyla ilgili başarılı olmayı seçiyorum diyorum. Başa, her, başarım her geçen gün artıyor. Ee, onun dışında başarımı destekleyen insanları çekiyorum gibi. Aslında şimdiki zamana ait e, M A kullanmadan olumlu kalıplarla kurmak önemli. Böyle cümlelerimi kuruyorum.
Güzel. Aa, ilgin ne zaman başladı meditasyona? Var mı ailede?
Şöyle, ailede hiç yok. Ee, sonradan böyle adım